Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Merhabalar arkadaşlar, bugün piknik vlog iki çekiyoruz. Ne yapayım ben?
Evet. Nereye gidiyorsun oğlum? Dur. Ee, bugün
Ee,
Ya bu başlamasın bari.
yine bugün yine piknik yapıyoruz. Çok iz, çok izlendi, çok sevildi.
Bu başlamayı bilmiyor.
geldi.
Ya parmağın gözüküyor, ne biçim kameraman sen?
Oho tamam.
Tamam.
Ya dur ver bir. Merhaba arkadaşlar, bugün piknik vlog ikiyi çekiyoruz.
Ya niye? Merhaba.
Piknik vlogumuz çok izlendi. Bugün ikincisini çekiyoruz, yani ikincisi değil tekrardan.
Evet.
Piknik var. Ya tiplere bak, ne güzel. Ne çekme bunları.
Bugün gelen bir kuzenimiz var.
Evet.
Merhabalar.
Kerim Sunar diye bir kanal var, abone olabilirsiniz.
Yeni şahıs.
Alın.
Gel siktir.
Ya yürü.
Ver. Ver kamerayı ver.
Şimdi yola çıktık.
Arkadaşlar. Batman'ler rüya oldu.
Ne diyorsun oğlum?
Ne alaka?
Spiderman'ler de.
Bugün Esma Hanım yanımızda değil.
Evet.
Evet. Evet. Parası olan oruçlu imanlı Esma.
Oruçluydu.
Tamam ver.
İmamlı.
İmanlı.
Şu an kamera bende ve gidiyoruz.
İman bayıldı.
Çökerken sahile,
De.
Sahile.
çökerken sahile, gece dindi bir duman,
Çökerken sahilde. Gecesi sinsi bir gecesi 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 sinsi bir duman.
gece sindi bir duman. Gelsin lan.
Tamam hemen kamerayı. Woo, ben buradayım.
Arkadaşlar bataryanı.
Ya bir sus.
Arkadaşlar.
Hayır ya, böyle devam edelim.
Arkadaşlar birisi demiş kral öldü. Kral geri geldi.
Ya söylemeyi bilmiyorsun. Biri demiş öldü, şimdi aslında kral geri döndü.
Yok ben demek istemedim ben başka.
Ay le le le.
Ne Mustik sen bize laf atmıştın. Laf at, bize laf atarak gelişi havada kalır ha.
Bu, Bu arada biz o videoyu Müştiren gizli yaptık, Musti uyuyordu.
Oley. Arkadaşlar ona troll yaptık.
Wow, baby yürüyor.
Aa, arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Geçen burada bebişin ayağına iki kez bok yedi.
He. Öyle değil.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god.
Her bebişin eline batan bok bugün batmadı.
Biz şu an biri tek ikideyiz, anladınız?
Hı hı.
Aynı şeyleri söyle.
Arkadaşlar bebiş.
Gel sus lan.
Wow, Bim orada. Yolumuz görünmüştü.
Ben Memati'sine.
Memo
Gel yere git lan.
Ben Memati.
ya Ertuğrul Park sitesi benimdir diyor birinci bölümde.
Yani.
Evet, Ertuğrul Park benimdir.
Küfür edecektim ve çıkırdım.
Roblox'umu geri ver ver ver.
Sus.
Ertuğrul Park benimdir.
Ya ya tamam. Gel.
Verme. İmansız.
Nebiden ders al.
Ertuğrul Park sitesi.
Düz görüyor musunuz?
O görünmüyor lan.
Dur. Ya yeter lan.
Hadi filmde görüşürüz. Hadi hadi ya. Filmde görüşürüz.
Merhabalar.
Menemen Spor.
Merhabalar.
Spor.
Ya bir dur. Ee, merhabalar. Tekrardan.
Arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazın.
Bir saniye bir şey gördüm. Bir şeyi gösterip gelebilir miyim?
Değil mi? Kimse.
Siz burada kalın, ben iki dakika gidip geleceğim. Peki burada.
He tamam.
Arkadaşlar burada ee, bir araba var. Şöyle dikkatli çekim yapalım.
Sabır final final küreyi göster. Gel gel göster. Bak çekil.
E burada bir şey yok ki. Woo, çektim. Bir de bunu çekelim. Tamam bitti.
Arkadaşlar şimdi.
Abi orada dedi ki bu arabaları da çek, onu çekti.
Ne? Ne?
Biz niye böl bö bölge hastanesinin dibinde değil de dibinde değil de.
Bana betona çekmeyin lütfen.
Eğer he?
Bu arada plakayı gösterince ne oluyor ki?
Betona çekmeyin
Biliyor bir şey mi? He?
Plakayı gösterince ne oluyor?
Bilmiyorum.
Şimdi. Plaka
Ha, iki o inek boku.
Abi yol ver. Salak. Abi gösterin.
Bim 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 kalbim de benim, bu ne?
Ha, ben nerede?
Dur dur ben seni Bimin kapısının önündeyiz.
Mirza abi. İçeri gidiyoruz. Gidiyoruz.
Evet. Merhaba. Poz ver bakalım.
Kardeşim senin adın Minnoş mu? Kardeşim sen.
Evet girdik. Dur.
Hayır, markette ver.
Hayır.
Ver. Evet, burada e, kanalı kapanan bir... Ben az önce Mirat.
Arkadaşlar iki kanalım da kapandı, kanalsız kaldım.
Az önce Mirat nasıl oluyorum? Mirat Ulutaş.
Arkadaşlar yeni kanal açacağım.
Gel de gidin de. Evet.
Ya Maya ne istiyorsun?
Mahinur. Sana devredeyim mi?
Ver, ver. Merhabalar. Ben, ben bir tane bundan almayı düşünüyorum.
Bay, bayramda şeker lazım bize.
on liracık.
Bayramda bize kırk yedi T L'ye tam bir bu Abi ben marshmallow.
Bir saniye lan. Yo bu yanlış mı? He bu on iki liraymış. Pardon karıştırmışız.
Neye var?
Jelibon değil, jelibon değil, jelibon.
Haribo, Haribo.
Bakalım. Oha.
Haribo otuz yedi T L.
otuz yedi lira bu.
Alamayız.
Kazık. Kazığın kralı. Yavaş yavaş poz ver.
Çok garip. Kola, zereye kola almam. Bizi kolay kolay. Bunun yerine iki lira ekleyip şundan alsana.
Alayım.
Geçen sefer. O on beş liradır, bu on sekiz liradır.
Ben şundan var. Ben şundan var.
sekiz lira.
Abi gel. Bu beş lira falan.
Ne alacaksın?
Ben bunu
Oh my god, en sevdiğim.
Arkadaşlar benim yiyeceklerim. Abi gel.
Lan beni benden çalmış onu. Hayır gel şunları tut.
Arkadaşlar ben ben bunu Salih'den çaldım.
<laughs> Ben geçen aldığım bir tane ondan, bir tane de şeydi. Burada görüşürüz. Evet, kardeşime aldığım şeyler bunlar. Ha şimdi kendi alışverişimde.
Benim
Ben yine kendime tantuni almaya gidiyorum. En sevdiğim şey.
Ya bizim o benim o güvene borcuna güvene borcuna ödemem lazım.
Senin.
Bardak almıştık ya.
Bir lira. Boş ver adam dedi öylesi de beraber olsun.
Güven on lira borcum vardı.
on lira. Ben kendime bir tane çitoz mu alsam?
Bari bana sana borcunu alayım, bana güvenen bardak alır mısın?
Ay.
Burada görüşürüz. Uuu, yerden çekim başlasın. Mirza Affan Ulutaş.
Annem, annemin telefonda kanal yaptım ben. Beni izliyor musunuz? Abi gel. Anladık bizi.
Bir şey söyleyeceğim. Biz, bir dakika gel be.
Heh.
Bizim videomuzdan sonra hani bu yediydi, bu altı buçuktu ya. Bunu bu zam getirmişler. Bu da artık pahalı.
Bebiş kendime bir tane çiğ köfte alacağım.
Çünkü ben
Woo!
ben
on yedi lira.
alamayacağım. Müge
Harbiden lan Müge.
Abim de nerede?
Abisi mü... Gelin bir bakalım kasadan Müge bunun parası. He Müge kasada. Bebiş koş.
Abim nerede?
Allah.
Abim kaçmış.
Oo, hayır abisi. Gel. He on yedi lira, lira olandan. on yedi lira olandan al. He?
Niye?
yirmi yedi lira fazla değil, akıl kıtı.
Ben ben
Abim niye vermiş?
Tam on yedi lira. Tam ona.
Müge'nin ses etmemiş.
He?
Abim Müge kasada kalmış.
Evet no, normal. Müge, Müge'ye bağış yapalım. <laughs> Müge'ye bağış. Geçen sefer geldim.
altmış sekiz buçuk beş senin parandan gel.
Oha baby, senin paşa parandan yirmi lira harcayacağım. Hadi yürü. Lan. Come to Dubai. Her zamanki gibi sakız olmazsa olmaz.
Bak Fatma mal. Fatma diyorum hala.
Bey balon.
Saçma.
Kardeşime aldım bu link. Bir, bir tane bundan.
Aa, bir tane bundan.
İçinde sekiz tane falan var. Bir tane de Star Pro. Benim aldıklarım da kendime.
Abi bana ne oluyor?
Bir tane çiğ köftecik, bir tane tantuni, bir tane de bundan.
Ben de bir tane sakız aldım. Senin. Anca bu içecek bana yeter arkadaşlar.
Usti.
Başım ağrıdı.
Firs, Firs ve Bey balonun arasında kaldı. Bence Bey balon al. Çünkü
Yok benim, benim olan nerede lan? Ya benim ondan çok midem bulandı. Hep yiyorum.
hmm, çileklisinden al.
Muslu?
Hı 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 hı.
Hepsi bir mi?
Hı hı.
Abla, abla YouTube.
He abla bu benim değildi. Bim'den çıkış.
Ay yavrusu. Yavrusu gelmiş.
Wow. Aa yavrusu varmış bu kedinin.
Aa.
Yavru kedi kaçma. Wow.
Kedi delidir hayatını gördüler.
Merhabalar. Wow, ne yapıyorlar? <laughs> Saldırmaya çalışıyor.
Arkadaşlar bu bu de benim arkadaşım.
Gariban Musti'nin son haller. Burası benim yerim.
Ben
Biraz geç kendi yerine kalk.
Herkes kendi yerine o zaman böyle.
Kalk.
Yo ben buralı.
Ben de Musti yan yana oturuyorum.
Gel gel.
Ben buradayım.
Gel gel.
Buradayım.
Gel.
Arkadaki ekibe bakın gençlik. Kötü dinlemek aklımıza.
Ya.
Sigma benim açmamı istiyor.
Niye alışveriş ne kadar ne kadar
İzle. Dur.
Şu an tek elini göstereceğim Salih. Seni göstermeyeceğim.
Burada bunun sosu var, burada sosu.
Açtım. Sigma.
Allahu Ekber. İmanlı Salih.
Bas.
Arkadaşlar Salih'in gözü iltihap kaptı.
Aç, e, elim gitti elim.
Sakın.
Açamadım.
Mirat'ınkine ben açtım ha.
Benimki nasıl?
Vallahi. Sen niye buraya geldin?
Maşallahınız var. Bu nedir? yetmiş iki sülalem gelmiş.
Dur hikayeyi anlatacağım bir susun lan. Bakın şimdi. Bir tane çocuk varmış. Böyle e, oyunlarda böyle çok kaşım eşiymiş, tamam mı?
Dur gerçek mi?
E, şimdi o çocuk hep oyun oynuyormuş.
Ama bundan al.
Allah Allah. Değmeyeyim bilmiyorum.
Neyse ailesi de bunu uyarmış, demiş kimseye adres, kimseye konuşma, onu kendi bilgilerini verme, ismini ismini verme.
Ama benim de var.
Neyse bu çocuk oyundan çok iyi biriyle tanışmış, böyle arkadaşı olmuş. O çocuğun da doğum günü yaklaşıyormuş. Doğum günü şeyini arkadaşıyla konuşunca arkadaşı demiş ki adresini ver
Salih. Salih.
Ve.
buluşalım. Neyse çocuk vermek istemiş, ailem kızar bilmem ne, sonra demiş ki aile, adresini vermiyorsan e, buluşmayacaksak adresini ver sana şey atayım. E, en sevdiğin oyunu vereceğini söylemiş. Çocuk ilk önce yok mu falan deyince en sevdiği oyunu olunca vermiş adresi, tamam mı? Doğum günü günü okuldan gelmiş, yatağın üzerine oturmuş, böyle ev çok sessiz, tamam mı? Böyle anne baba diye bağırmış. Sonra böyle karanlığı içinden bir tane kafa gibi belirmiş, annesinin kafası. Sonra annesinin böyle sesi biraz e, kalın gelmiş. Demiş ki ben sana kimseye adresimizi verme demedim mi demiş. Sonra babasının kafası da üstten gelmiş, demiş ki işte adresimizi vermenin e, şeyi budur. E, nerede? İşte adresimizi verirsen bu olur demiş. Sonra iki kafada böyle kesilmiş kafalar yere düşmüş. Sonra o karanlığı içinden iri yarı böyle hayvan gibi bir tane adam gelmiş.
He aba gibi.
Yok lan. Ee, böyle hayvan gibi bir tane adam gelmiş çocuğu da. Neyse sonra adam tam evden ayrılacakken bir bebek varmış. Bunu bu arada bu hikayeyi bir baba e, Ferhat diye bir baba e, karısı ölmüş çocuğunu anlatıyor.
Lanetli bebek.
Tamam mı? Çocuğun ismi Mert ve korku hikayelerini çok dinliyor.
Neyse. E, işte o, o adam tam ayrılacakken bir bebek sesi duymuş, ağlama sesi, bebek de sanki.
Bu arada arkada ee, kedi bok yapıyor. <laughs>
Korktum bir an, dedim arkada ne var? Neyse. İşte o bebeğin sesini gitmiş, bebeği kucağına almış, o bebeği kucağına alınca tüm öldürme hissi falan canliliği gitmiş. Sonra işte o bebeği alıp kendisi yetiştirmiş. Sonra işte bu Mert babasına soruyor, diyor ki bebeğin ismi ne olmuş? E, Ferhat da demiş ki bebeğin ismi Mert'ti.
Ben çekerken sahile. <laughs>
Bir tane daha var, bu gerçek.
Ya tamam konuşma yeter. Bir zıkkımlanamadım abi sizi çekmekten.
Lo söyle lo söyle.
Mustafa sen çek artık.
Hayır bana.
He.
Terbiyesiz.
Arka, arkadaşlar kim bir izleyin görürsünüz Musti orada pizza yiyor.
Bana bir tane ver lan.
Abi ben istiyorum abi.
Kim bir mi? Ya da git lan. Neyse ben çekiyorum. İkinci hikayeyi anlatıyorum. İyi dinleyin.
Bu videoyu kendi kanalıma atayım mı?
Yok lan benim videomda.
Tamam iki videoyu atacağım.
Ya da git lan. Bakın anlatıyorum ikinci hikaye. Bu gerçek bir olay. Böyle e, bir evli çiftin bir tane çocuğu varmış. İşte adı Mehmet olsun.
Sen.
Ha ben biliyorum.
Hayır sus be.
Hacı Ahmet Ovi.
Bu, hayır, bunu TikTok'ta bir tane kadından duydum. O anlatıyordu. Neyse. Bu haberleri çekmemiş bir olay bu arada. Neyse o işte alt komşularını böyle taşınmışlar başka yere. O ev boşmuş, tamam mı? Sonra bir gün o evin perdeleri takılmış, demişler ki işte burayı biri taşınmış artık. Neyse bir çocuk bir kadınla e, çocuğu gelmiş, demişler ki biz yeni komşuyuz, buraya yeni taşındık. O bu da oğlum Ali, işte onun e, onun doğum günü partisi var.
Tamam.
Sizi de çağıracağız yarın e, saat yedide.
Yani
Tamam mı?
Vay Allah'ım okula gidiyorlar.
<laughs> Hayır saat yedide de öğlen, akşam mı öğlen mi öyle bir şey. Ya da bu sabah da olabilir, bilmiyorum. Neyse saat yedide
Biz sabah yedide Granny ile birlikte alay çekecekler. Bu nedir?
ya dur lan. Ee, sabah yedide işte oğlum, e, beşte geliyorlar, diyorlar işte oğlunuzu getirin, bizim arkadaşlar, bizim oğlumun arkadaşları geldi falan demiş.
ya yere düşmüş.
İçeriden de böyle çocuk sesi, müzik sesi falan geliyor.
Koyuyorum.
Diyor ki biz de sonra siz de iki saat sonra gelirsiniz deyip oğlu al, oğlunu almış, kadın oğlunu almış götürmüş kendi evine, tamam mı? Kapıyı kapatmış. O kadın da bekleyememiş, yarım saat sonra işi bitince hemen gitmiş o eve, kapıyı çalmış çalmış, kimse açmıyor. Çalmış çalmış, kaç kere çalmış yok. Akşam olmuş, kocası gelmiş, kocasıyla birlikte açmaya çalışmışlar, yine açamamışlar, polisi çağırmışlar.
Senin için hala.
Polis kapıyı açmış, ev bomboş.
Granny ile şey halay çekecekler.
Hayır, hayır. <laughs> Ev bomboş. Sadece perdeler takılmış, sanki biri taşınmışmış gibi görünsün diye. Evden çocuk sesi ve e, müzik sesi sistemi var, tamam mı? Yani o sesler geliyor, bilerek yapmışlar. Bir buzlu küveti içinde ev bomboş. Ha, hiç eşya meşya yok. Yerleşmemiş kimse. Bir buzlu küveti içinde çocuk yatırılmış, ölmüş, bomboş şekilde ve bu gerçek.
Ne zaman yapıldı?
Organ mafyası gelmiş.
Bilmem.
Organ mafyası.
Yani bilerek yapmışlar bu arada.
Bu arada benim bugün organ mafyası kaçırsa pişman olurum.
Burada çok sansür koyacağız.
Adamları batırırım.
Hangi?
Niye niye açmadın? Bir de bunu çek.
Selamünaleyküm.
Aa düşmüş. Artık haram olduğu için.
Çeksene.
Altına kuşan altın kutu.
Neyi çekeyim gerizekalı?
Bu arada Musi bir de yerden burayı kes, bok aç.
Diz görünüyor ne?
Bok açarsın.
Açarım açarım söz.
Ama biliyorsunuz ki bebişin birinci piknik piknik blokta bebişin şu pantolonu boka değmişti.
Jelatini çıkar. Açarsan bu arada dünyanın en şanslı. Oha Musi ne kadar çok kolay açtın. Bu normalde açılması imkansızdır. Hmm.
Tamam susun be. Öf.
Ama inek bok.
Yemek yiyoruz yemek. Neyli lan?
Nimet, nimet yiyoruz, nimet.
Arkadaşlar Salih İsrail malı almış açtı.
Nimet yiyoruz.
Yes. Siktir git.
Bana gelmiş diyor.
He.
Bak bilmiyorum.
Ben çekin ne yapıyorum?
Leys leys.
Bir de erkek adam İsrail malı almaz. Ama Mirhan ben tansiyon aldım. Bakın.
Ben de pantolon aldım.
Sanki biz almadık. Hepimiz tantona aldık.
Abim ama abim dışında.
Ben almasaydım.
Oğlum.
Yo ilk ben aldım.
Yok.
Çıkın lan.
Arkadaşlar bizim
Geçenki bölümde ben senden kıskandım, o yüzden bunu aldım.
bizim tantona dediğimiz şurada Titon yazıyor. Bunlar tantona dedi.
Sende var.
Ay ay.
Ben sana çiğ almadım mı?
Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Aldım.
Al olmayın la.
Kanalıma.
İlaç içerikler.
Nerede? Bitti. Bitti o zaman.
Bakın.
Benim telefonlarım nerede?
Anlatıyorum. Telefonu alıyor, şarkı açıyor. Ne mama hareket yapıyor.
Kim?
Veremem.
Bu. Benim videolarımdan daha çok izleniyor. Nasıl oluyor bu? Gece de düşüyor. Benim sabit kitleyemiyorsun istiyorum. Yani şey gibi Enes Batur falan.
Bak sen sen
Mal ne yapıyorsun arkada?
mister Beast'in her videosu milyonlarca izleniyor. Niye? Adam keşfete düşmüş hiç tanımıyor. Mal keşfette bir tane adam diye mi tanıyor? Yo, mister Beast yeni video atmış izleyelim diyorlar. Ben öyle istiyorum. Derler mi? Pamuk Şekeri otuz bir otuz iki video atmış izleyelim.
Arkadaşlar bunun kanalına aboneyseniz abonelikten çıkın. Neden söyleyeyim mi?
Sana lan senden.
Arkadaşlar
Bak mal. Sana ne? Gerizekalı mal.
Arkadaşlar dans ediyor, üç yüz aboneye ulaştı. Dans ederek nasıl üç yüz aboneye ulaştı?
Tadı iğrenç. Bunun.
Yemin ama bana.
Yiyeceğim.
Abi keşke sen de bana bundan alsaydın.
Almam ne?
Bana bir tane ver Salih.
İlk yediğimde
Kameramı sabotaj etme. Geç. Geç.
Niye basıyorsun insafsız?
bu arada ilk yediğimde ilk yediğimde tadı buz gibi oldu ama yerken tadı çok güzel oldu.
Ma.
Bu.
Ben yiyeyim hadi.
Abi tadına bak, sonra devamını getireceksen çok güzel olur.
Bana da.
Gel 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 bak.
Oğlum bunu içince üşüyorum lan.
Sen ne benim
Allah Allah.
Yo ben direkt yiyince üşüyorum.
benimle bir arkadaşıma? Osuruk sesi çıkıyor.
Ben direkt...
Ya Müge sus sus ya. Evet. Adam gibi bir vlog çekemedik. Buraları keseceğim.
Midem havaya değil uzaya çıktı bu nedir?
Oğlum bu ne sestir lan?
Ya kamyon.
Silen kafa geliyor.
Senin ben ananı bacını karını teyzeni.
Arkaya. Yüce.
Selena kafa geliyor.
Ya oğlum bak. Hepiniz.
Misi misi. Yüce Honos ile Selena B S oynuyor.
Olma ya. Selena mı?
Yok Melena.
Maymun dün izliyordum.
Böyle.
Lan ne yapıyorsun?
Selena, Selena gel bunları temizlesene.
Kalk.
Mal şey dökülecek tansiyonu.
Selena, Selena dünyaya gelsene.
Bak. Ya susun, Allah rızası için susun ya.
Seninle oyun oynayalım.
Öf.
Al şuna koydum biraz git ya.
İçine ettiniz bu arada. Şu vlogtur, pikniktir bilmem ne.
Saniye, saniye. Saniye abi abi.
O zaman bir dahakine küçükleri götürmeyelim.
Abi yanlış yemem.
Hı?
Ben bir şey yapmadım.
Yemem.
Bakın şurada.
Git istediğin bir şeye bak. Git bebişe.
Bir dahaki e, piknik yaparsak gelmeyecek kişileri söylüyorum.
Bebiş yiyecek. E, bunun içinde var.
Mahinur.
Hı.
Mirza Müge.
Al.
Niye?
İnşallah gelmem.
Hı? Bu ke kendi çitosundan koy.
Kimin?
Niye?
Rüyamda gör.
Duydun değil mi?
Ha?
Bir daha piknik yaparsak Mahinur, Ma, bebiş geliyor bir şey yapmıyorlar.
Mine.
Mahinur, Mirza, Bebi, Müge.
Zaten ben bunu sadece bu seferlik getirdim.
Rüyamda görürsün.
Aa, sözüm vardı.
Gelirim.
Mal mal hareketleri var. Bunun da bağırma bağırıyor, söyle söyle kuzu kuzu.
Bu benim yüz liramı harcadı bir de.
Rüyamda görürsün. Ben yok ama.
Rüyanda görürsün.
Abi bu senin mi benim mi?
Geleceğim.
yirmi lirası vardı, elli lira harcadım.
Sen almış mıydın? Hı?
Evet aldım.
Sen belki mi açtın? Benimki neredeydi lan? Ha benimki orada.
Selena.
Ya bütün fazla ben bunu bitiremem.
Sen çocuk ha gelmeyecek olabilirim.
Her yeri çöp bıraktık bu arada.
Kay lan. Lan.
Şu an yemek yiyoruz. on beş dakika bak. Sabahtandır yemek yiyoruz. Müge mama, mama bağırma.
Al şunu. Bu gelmezsem böyle olur.
Gelmezse güzel. Hayır. Şeydir benim çitosumdan.
Ee, biraz reklam yapalım. Titon alın.
Gelmezsem böyle olur.
Titon Ice Tea.
Ay bunu
Tadı muhteşem.
Videoyu benim çitosumdan.
Ve sadece on sekiz buçuk lira. Hemen alın. Titon, Titon.
sadece on beş lira hemen alın.
Ya siktir.
Ya yürü git, o iki lira ekleyi bundan sonra yemin ederim. O kadar para vereceğim ki.
Arkadaşlar bu kazıktır kesinlikle. Bu arada bir şey diyeceğim.
on beş, on sekiz. iki lira.
Videonun sonuna kadar akıllı olan e, diğer piknik vlog gelebilir.
Ben on yedi lira mı aldım?
Tamam.
Bu arada şey e, isteyen var mı benim çitosumdan?
Yok. Ben, ben, benim zaten bu.
Ha senin çıtosun var mı? Bir de.
Bir de içinde birazcık ondan da var.
Ya bir kez biz görünmüyoruz.
Bakın.
Biz görünmüyoruz ama.
Ben ne zaman bu zal... Ya da git lan. Ben ne zaman bu zalimlerle bir şeyler yapmak istesem, ne zaman bunların yanına gelsem geliyorlar diyorlar.
Ver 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 ver.
Video çekelim. Kim dört, kim üç, kim beş, yetmiş yedi. Yeter ya. Benim biraz tatil yapayım. Kaç gündür video çekiyorum, operasyondur, kimdir falan. Uza yeter ya. Git lan.
Bir de kamerayı bana verin kamerayı ben tutacağım.
Bunlar uslanmıyorlar. Ya hayır.
Hiç kimse gözükmüyor ki.
<laughs> E, arkamıza geçin.
Mirza ne yapıyorsun?
İzin veriyor musun?
Hmm.
İki lira atıyorum, kim alacak?
Ben, Bir lirasını ben aldım.
Ben, ben aldım. Bir lira aldım.
He he fuck it.
Hayatımda ilk defa bir lira gelen çocuklar.
Bir lira aldınız ya, bizden uzak durun.
Ya. Selam.
Ver bir liramı.
Niye?
Bizden uzak dur.
Tamam bekle. Vereceğim.
Al bir lira mı?
Merhaba. Aa, bir lirana kalmamışız.
Bu kim lan?
Evet kalmamış.
El, elli kuruş verdi.
Bir lirana, bir lirana geri.
Müsli müsli.
Ne?
Misafirlerimiz var.
Bir lira.
Oo merhaba gençler.
Hayır, bunu onlara sana vereceğim.
Video çekiyor. Yalnız video çekiyoruz. Görünmek istiyor musunuz? Görünmek istemiyorsanız da size verebiliriz.
Tamam hadi gidin buradan. Alın gidin.
Yo niye? Kalsınlar. Kalsınlar.
Yok şuna video çekiyorum.
Düşmek istiyor musunuz? Gelmek istiyor musunuz? Burada kalacak mısınız yanımızda? Tamam o zaman gelsinler, ne olacak?
Ama video çekiyoruz Musti.
Video çekiyoruz. Videoda görünmek istiyor musunuz? Videoda görünmek istiyor musunuz?
Ama bence görünmeyin, anneniz kızar. Kimin kızısınız?
E, annemin.
Annemin. <laughs>
Ya, abinin adı ne?
Tamam zaten bizi gösteriyor.
Bırak Musti parkta yesinler bence.
Merve.
Hı?
Merve. Merve.
Merve.
Merve?
Merve. Merve mi?
Merve.
Merve Merve.
Merve.
Merve Merve.
Merve kimdir?
Hı, bilmiyorum.
Arif. Arif.
Sen tanıyorsun şimdi.
Parkta yiyin bence.
Merve kimdir?
Arif'in annesi.
He? Sen oynarsın.
Merve'yi ben nereden bileyim sana?
Merve'nin annesi ne alaka? Yine gitti.
Ben hadi parka gideyim.
Ama gel. Parkta çok sıkıldık.
Tamam sıkıldınız o zaman kal.
Tamam hadi parkta yiyin.
Ya kalsına boş ver de. Bir de görünmesinler isterlerse.
Abi ya da şurayı.
O ben.
Şu arkamıza gelmeyin, oradan konuş konuşabilirsiniz.
Al ben.
Şu an biz video çekiyoruz.
Peki. Kayıtta mı lan?
Aa, haram oldu.
Gittiler gittiler. Ne aram oldu gerizekalı.
Ben krapsımı eve bırakacağım.
Ben bunu... Evet ben bir kuşum.
Yengemize
Ben bir kuşum.
yengemi, yengemize iki
Sigara, sigara almayacağız. Sigara başka bir şey biliyor musun? Sigarayla sigara aynı şey değil.
cigara ne ki?
Sansür kocam.
Bu arada bizim şeyde kim üçle u demiştik abi bir yerde.
Harbi bu arada. Kim üç değil, hayır. Şey.
Kim de, kim üçte o şey. Oh my god, bunlar neye benziyor? Uyuşturucuya benziyor demişti.
Hayır o değil o değil o şey Çalık ailesi oğlum.
Çarık ailesi değil.
Hayır Çalık ailesi.
Çarık, Çarık ailesinde de var da. Ben söyledim yerde.
Yok bu arada ne alaka? Sen neredeydin lan?
He?
Sen neredeydin?
Kim için Muhammedler vardı ya.
Ha. Şu sihirli kutudan aldık, bir şey çıkar mı? En, en abi görmeden seçtik biz.
Ya yük.
Ne geldi?
Bir bok da gelmedi. Bir de on beş lira verdik buna.
on bir yok, yüz verdin. Verdin yüz diyorum ya.
Ya hayır, üzerindeki şeyler bunlar gösteriyor.
yirmi verdin. Ne kadar ne çıktı ki?
Şimdi bir tane bundan. Bir tane asker. Hangi futbolcu? Barış Alper.
Bakayım.
Alsan Galatasaray'ız.
Barış Alper çıktı. Ke Aa, ha dedim arkasında Arda, Arda Güler mi var acaba? Bu arada Barış Alper'i seviyor musun?
Bilmiyorum, çok gıcık geliyor bana.
Diyorlar bir bağırıyorlar ağla Fener bilmem ne.
Bu arada Nihat da öyle.
Harbim bizim Mirhat da öyle. Ya çocuk bak düğünde e, Galatasaray formasıyla uyurken Galatasaray, bayramda bile Galatasaray formasıyla gelmedi mi? O evet.
Hı hı.
Dışarı çıkıyor bu Galatasaray. O da Galatasaray, o Galatasaray. Icardi aşkın olayım sana layık düşler wow! Diye bağırıyor. Ben, e, en sevdiğim, bu arada en sevdiğim taraftar diye sev bakarsam ya Trabzon'dur ya da ona.
Ya Trabzon nedir o? Trabzon bizim maçta bize saldırdı. Osayi Samuel hepsini dövdü.
Ha Tra Yok lo Tra pardon Trabzon değil o. Şey Beşiktaş Beşiktaş.
Beşiktaş, Beşiktaş'ta şeydi ya.
Ne adam
E, sizin sizi beş sıfır yendiklerinde şey yaptı.
yani bizim sınıfta.
Sizi sahaya kilitledi.
Bana ne? Neyse bizim sınıf, e, bizim sınıfta bir tane çocuk var beş sıfır beş sıfır deyip duruyor. Tam elli görüyor çocuk diyor ki bir şey hatırlattın mı? beş sıfır. Diyor bak araya çizgi koy beş sıfır oluyor. Derim siktir git. Gerçekten çok gerizekalı ama Beşiktaşlılara bir saygım var. Adam gibi adam. Şey vardı bir tane video var diyordu e, abartma iki, iki bin kişi aynı ki, aynı anda e, aynı şey diyemez. Böyle gol atıyorlardı. Sansürleyeceğim. Hepsi aynı anda.
Zaten biz niye bu videoyu çektik?
Ne bileyim lan. Ekleriz.
Şu
Ben gençlerle beraber iki paket. Şu an sansürleyeceğim burayı. Ama ses, sesimi değil.
sigara.
Şu an görüntüyü sansürleyeceğim. Evet görüyorsunuz. Herkesin içtiği, herkesin içtiği böyle dikkat sansürleyebilirim. Zıkkım için. Yemin ederim o kadar iğrenç bir şey, kendinize zarar veriyorsunuz. Ebesinin. Yo o da on dört yaşında.
Ha, abi.